Sen nasıl arıyorsun bunu amına koyayım ya?
Kanka senin yaptığın gibi arıyorum amına koyayım. Gel amına koyayım. Ne oluyor amına koyayım?
Aşağı doğru mu seçiyorsun bak ping değerini yoksa yukarı mı?
Aşağı doğru işte.
Black Flag 2'yi gördüm. O da lan bunlar 24 kişi oğlum.
Şu an seninki gibi kanka. 2 değil 3 3.
Kanka sen şeyi bulsana.
Neyi?
Kırmızıyla yazılı Antagonistics 1 diyor. Bak bir de B klas arabalar.
Buldum.
Buldun mu?
0.20 değil mi?
Heh 0.20.
Gir. Gir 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 gir.
Ali sen de gir oraya.
Patlama pirinç mi?
Bak bu bildiğin yarış ha. Aha araba.
Amına koyayım serverda bir tek biz varız ya.
Bu ne oğlum? Top speed'i bunların düş. Aha. Bu.
Neye giriyordum kanka? Antagonistik.
Antagonistics 1 adı.
Ping'i şey yapıyorum, tıklıyorum.
Aynen. Kırmızıyla yazmış en başta, böyle rahat bulursun.
En başta yok ama
Var var.
buldum bir tane. Antagonist. Yarış mı?
Aynen yarış. Gir hadi 10, 15 saniye diyor. Çabuk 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 çabuk.
Okey dur.
Eray D klası seçtin. Yarış bu bak.
Yarış mı? Wow!
Sen nasıl A ile geldin lan? A hangisi? Bugzilla diyor. Orospu sen DLC mi aldın?
Ya
Seni sikerim yalanlı. Nasıl öyle bir araban var?
şeyden çıktı, çekilişten.
<laughs> Her şey değilsin ama bu zeka gerektiren oyunlarda bir başkasın Kemal.
Allah'tan yarış.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Chat niye paspas ver oğlum? Bir şey mi isteyecek senden chat?
Eyvallah.
He? Kemal.
Eyvallah. Eyvallah.
Lan chat kesin işiniz düştü değil mi amına koyayım?
<laughs> Redile Ali, Redile seni bekliyoruz bak ha.
Şey yazdı biri, çekiliş diyoruz. Oğlum sen de şey yapsana.
Araba değiştiremiyor muyum?
Değiştir oğlum araba. Çabuk bir.
O Enes paspas Enes.
Yarış başlasın. Beni geçemezsiniz ki oğlum böyle oyunlarda. Aptal! Yarış bu yarış. Vurma oyunu mu bu?
Lan yapayım
Arabanın anasını siktin ya.
O arkam kim? Salak yüzünden ölüyordum biraz önce.
Ananı sikeyim. Ne?
Herkesi yaktım amına koyayım.
Orospu çocuğu. Senin yüzünden.
<laughs> Kanka. <laughs>
Oğlum arabaya ne oldu benim?
Abi. Aa 5 tur ne orospu çocukları kendi.
Dönmüyor.
Arka Kemal.
<laughs> Araba dönmüyor ki.
Benim araba ön.
Lan dönmüyor, dönmüyor.
Ama.
<laughs> Ananı avradını sikeyim araba.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun kanka?
Kemal resetlersen değişiyor bu arada, geçer.
Oğlum adama ne oldu? Adama bak, adama, adam da yamulmuş.
Oğlum.
<laughs> Ya!
Nereye girdik? Ananızı sikeyim. Ben de peşinizden geliyorum.
Benim araba nerede? Bir dakika. Bir dakika, benim araba nerede? Ben arabayı nerede patlattım amına koyayım, dur. Ah. Of, of, bu ne oğlum? <laughs> Dur kamerayı. Bir dakika, kamerayı düzeltiyorum. Çıldıracağım ya.
Da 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 da.
Bu kim amına koyayım? He.
Bu lavuk kim amına?
Of amına koyayım arabanın haline. <laughs> Evet Ali Bey'i izliyoruz. Ali!
Ya kanka ananı sikim, burada duruyorsun hep şey sanıyorum. Buradan giriliyor sanıyorum.
Eray. Eray'a gidelim seri.
İzle oğlum. Bak.
Eray şu dönüşü nasıl alacak bakalım.
Yarışçıyı izle bak. Bak dönüşe bak şimdi. Bu değil, bu değil, izle. Bu değil. İzle bak. Hadi bakayım.
Oo, nice. Sağdan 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 sağdan. Oo, güzel lan.
O zaman
Mal mal. Bitti mi senin? Bitmedi ki.
bitmedi.
Bir tane daha var oğlum. Şimdi Ali'yi izliyoruz. Ali nerede? Ali?
Ha.
Neredesin lan? He.
5 tur atan ne kanka, yolu ezberledim o.
Ali sen nereye girdin? Ali orada değil ki.
Kanka dönüşü kaçırdım amına koyayım, dur. İnsan bariyer falan koyar.
Devam, arkanda diğer adam. Arkanda. Sağdan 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 burası sağdan. Sağdan.
Senin ben ananı sikeyim.
Şu adamı indirsene, şu adamı indir.
Duvar kırıldı kanka.
Eray sana helal olsun ama lan Eray. Bitiriyor mu?
Bak bak sürüşe bak şimdi. Bak şimdi dönüşe bak. Bak izle.
Sakın sağdan girme bak, sağdan değil ha. Sağdan değil, sakın burada sağdan girme, düz git. Değil, sağdan değil bak, vallahi diyorum.
Benim arabaya önden baksana bir Kemal. Ananı sikeyim, bu nasıl gitsin ki?
Bakayım.
Helal oğlum. Bitirdin mi Eray sen?
Yok kanka, öylesine tur atıyorum.
Ha bu yemdir ha. Başka var mı bunun? Yoksa canavar oyununa mı geçelim?
Back to lobby mi yapıyor?
Canavara mı geçelim ya yoksa?
Canavara canavar hadi.
Canavara mı? Jurox'u arayalım. Dur hemen arıyorum.
Ara.
Oğlum aşağıda server kurmaya çalışıyor Rauf abiyle Cyber.
Kanka oynarız yine kursalar.
Kanka boşver.
Canavar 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 son canavar son. Bu oyun oynanır ya. Vallahi bu toplu oynanacak bir oyun oğlum işte. Ama niye server?
Ben birazdan iade edeceğim oyunu.
Niye server mantığında onu anlamadım ya. Keşke şey olsaydı. Direkt LAN online kurabilseydik.
Destek. Oyunu yanlışlıkla satın aldım.
Kemal.
Giriyorum şu an.
Efendim.
Bu oyunun serverını bir sonraki şeyde yapalım yayında.
Tamam zaten canavara.
Bence de öyle yapalım.
Beceremedi ya bu.
Ya yapamıyoruz.
Açıldı, girin.
Nasıl açıldı?
İade nedeniniz?
<laughs> Vallahi açıldı.
Hallettin mi?
Yanlışlıkla satın aldım.
He.
E hani ya Jurox, bak telefonun açık olsun dedim. Uyudu mu lan bu? Uyudu mu bu döl? Emre canavara gelecek miydi Ali?
Aa,
O canavara ben siz girme demişti dün.
Adam.
ne yapayım kanka?
Ha bugün öyle mi dedi?
Aha.
Ha tamam.
He, götten ekibi mi giriyoruz o zaman?
Götten ekibi canavar oyunu.
Tamam.
Oğlum o kadar kurdum, ne olur girin lan.
Ya senin gerçekten amına koyayım. Bir şeyi beceremedin ya.
He.
Amına
Kurdum abi, açık
Kurmuş.
koyayım şurada iki tane...
açık.
Ya yok server
Ya Jurox gelene
Abi açık.
mı?
kadar oynarız bunu.
He, açık açık.
Yok oğlum gözükmüyor server.
Rapunzel nasıl gözükmüyor?
Bakayım bir.
Rakunzel mi?
He.
Pa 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 pa.
Bilgileri attım gene de.
Pa tom tom tom.
IP ile nasıl giriliyor bilen var mı?
Kanka öyle bir giriş çeşidi yok ki burada.
Filtreyi aç Kemal. Oradan var mı filtreler?
Filters. Server tipi diyor.
Location status, server type.
Yani sen söylesene.
Banger mı? Banger Race mi?
Yok, direkt race, sadece race.
Stadyumu falan söyle. Nasıl race?
Hı?
Öyle bir şey. Team race mi?
Team Race, Elimination Race.
Bu arada ben cidden oyunu iade ettim arkadaşlar. Siz girin.
Hayır, direkt racing.
Vallahi direkt ne yazdım biliyor musun? Umduğum gibi değil amına koyayım, iade ettim. Umduğum gibi de değildi.
Kanka oyun modu racing direkt.
Öyle bir şey yok kanka amına koyayım.
Kanka bunlar bir ara bilmiyorum.
Allah Allah. Öyle bir şey yok oğlum harbiden. Banger diyor, team diyor, elimination diyor, last man diyor, deathmatch diyor, team deathmatch diyor.
Al bak, bilgileri atıyorum sana.
Kanka öyle bir giriş yok, giriş.
Kanka ne bileyim ben mi yaptım oyunu amına koyayım? Ben sunucuyu açtım sadece.
Çabuk düzelt bu oyunun şu şeyini.
Buldum ben Rakuzel.
<laughs>
Şifre ne?
Nerede buldun? Nasıl buldun?
31 31 31.
Yazıyor orada.
İsme göre sıralı dedim kanka. R'ye çektim amına koyayım scroll'u.
Ha, mantıklı lan.
Rakuzel yazıyor direkt.
Kanka yine
Bakayım be.
O kanka madem şifreyi yayında söyleyecektik niye şifre koyduk?
söylemedik ki.
Connection failed. Tamamdır.
Oğlum sen nasıl buldun server? Bende yok amına koyayım server.
Bende gözüküyor şu an Rakunzel yazıyor.
Kemal geçtin lan.
Senin ben kafanı sikeyim. <laughs> Neyse toplu yarışırsınız, gir.
<laughs> Yok abi sen galiba giremeyeceksin server'a yine.
Kemal şifreyi değiştiremem, kapanır bir daha açılmaz.
Allah'ım ya Rabbim ne işler ya chat. Oo bak burada ağlar arabalar var işte.
Şey yaptık ya.
Bu.
Herkes istediği arabayı kullansın yaptık.
Ha, bütün arabaları açtık aynen.
Ben bağlanamıyorum o server'a, sebep?
Niye?
Sen bağlandın mı?
Bağlandı.
Allah Allah.
Ulan yine bir server kurduk ha.
Kemal yine bizi bir şey etiketlemişler. Kendine Müzisyen, Haluk Levent, Ahbap İstanbul, Eray Özkenar, Yılmaz Morgülfan, Jirox TV. Ben anlamıyorum ki ne oldu yine amına koyayım.
Ben bu arabayı kullanacağım amına koyayım.
Bunlar kim?
Allah Allah.
<laughs> Acaba kim?
Allah Allah.
Allah Allah. Kim lan acaba?
Hayır. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Nasıl buldular ya?
Oğlum senin Cyber sen neredesin?
Benim oyunum yok ki ama. Ben sizin için uğraştım.
Biz o zaman bir dakika sadece Rauf Güneş ve ben mi giriyoruz şu anda?
Evet, ben sizin için uğraştım o kadar.
Kimse yok amına koyayım.
Dur ben girmeye çalışıyorum, bekleyin.
Ben oyunu iade ettim vallahi direkt. Umduğum gibi değil.
Dur birazdan geçeriz Mansır'a da bir.
Dur Master'da server kurayım mı?
Aha başlıyor 33 saniye.
Ora öyle değil. Çabuk çabuk Ali, 30 saniye.
Kanka bağlanmaya çalışıyorum.
Ne diyor ki?
Error.
Ama o.
Ama.
Kanka 4 kişi oynanmaz ki bu oyun.
Aga öyle zevki çıkmaz ki bunun böyle. Bir girelim bari şöyle bir girmiş olalım dur.
Chat çabuk girin. Evet, o kadar uğraştım, girin ne olursunuz.
Aynen bir girmiş olalım amına koyayım.
<laughs> Yarışın ortasında server çekiyor değil mi?
<laughs> Kapatayım mı server'ı?
Arabam nasıl? Lan Kemal.
Bu araba ne kadar sesliymiş lan. Hop.
Sikim gitmiyor.
Oğlum Kemal server'ı daha yeni açtım, direkt buldu ha, ben gidiyorum demiş. Arkadaşlar adminlik satırlısın.
Amına koyayım. He, 8 çiziyoruz.
<laughs>
Birbirimize laks diye girebiliriz orada. Amına koyayım dön.
Güzel daha keşfettim de buradayız.
Senin bu server'ın kasıyor.
Yine ayağım takıldı.
Bak bak.
Kardeş.
Rauf Baba'ya bak önde. Koltuk.
Bot oyna.
<laughs>
Salın lan beni.
Baba arkadaşlar server'a giremiyorum çünkü.
Sikim.
Ananı satayım.
Not transfer diye açtım.
Kemal. Sikim Kemal. Arabadan düştüm.
Adamı düştü ama.
Lan ölüyorum.
O. Bu adamın arabasına bir şey olmuyor ki aga.
İşte Saniye çekilir misin?
Bu ne saçma bir araç ya.
Arkadaşlar TFT'de Guardian Angel neyle yapıyor?
Ya oğlum.
Kanka zırh ve belt. Zırh ve belt ne amına koyayım? Ama kılıcıyla zırh işte.
Son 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 son.
Yanlış gidiyoruz bu arada.
Hadi hadi canavar canavar. Cyber güzel oldu bu server ama ha. Onu...
<laughs> Onu bir ara konuşalım be.
Bu
Kemal şu oyunu direkt iade etsene Steam'den. Ben direkt attım kanka. Umduğum gibi değil dedim.